Aleyküm
Kentsel dönüşüm Türkiye'nin en önemli başlıklarından bir tanesidir. Ee, bu başlık dolayısıyla da yani önümüzdeki on beş yirmi yılda da Türkiye'de kamunun ve özel sektörün en önemli e, yapması gereken e, başlıklardan bir tanesidir. Biz elli dört vilayette, yani seksen bir vilayetin elli dördünde aktif yüz seksen küsür tane alanda sahada aktif kentsel dönüşüm faaliyeti yürütüyoruz. E, bu çok önemli bir rakamdır. E, ve ama inşallah bunu büyük şehirlerimizde, özellikle İstanbul gibi, e, İzmir gibi şehirlerimizde de alanda çok da aktif var olacağız. Hem şunu da paylaşmak gerekir. Gerçekten bu özelliğiyle de Toplu Konut İdaresi dünyada ister gelişmiş ülkelerde ister de gelişmekte olan ülkelerde bir örneği bulunmayan idaredir. Ve en son yapılan bir hafta önce Habitat Zirvesi'nde de e, özel bir oturumda bu şeyleri anlatmamız istendi ve biz orada da bulunduk. E, bu tecrübemizi de paylaştık. Gelişmekte olan ve gelişmiş olan ülkelerde Toplu Konut İdaresi, bu benim başarım değil, Toplu Konut İdaresi'nin e, başarısının kodlarını çözmeye çalışıyorlar. Biz de bunu dost ülkelerimizde paylaşıyoruz. Ben şunu söylüyorum idare başkanı olarak, Toplu Konut İdaresi Türkiye'nin son on on beş yılda ürettiği başarı hikayelerinin en önemli parçalarından bir tanesidir. Vatandaşlar için dost eli bir kuruluştur. Türkiye için iyilik üreten bir kuruluştur. Şu ana kadar ben iki buçuk yıldır başkanım. doksana yakın ülkeden bakan ya da bizim eş düzeyde bizimle ilgili e, ülkelerdeki denk kuruluşlarla e, görüşmeler yaptık. Bu tecrübemizi e, ticari maksatla değil, dost ve kardeş ülkelere, bu önemli bir tecrübe. Çünkü insan yerleşimleri, mekan konusu, efendime söyleyeyim e, bu tür tesislerin yapılması konusu önemli bir birikim, tecrübe anlatıyoruz. Bakın bu spor tesisleri şu anda on dokuz stadyumdan bahsediyorum. Yaklaşık beş yüz bin koltuk kapasitesinden bahsediyorum. Ee, birçok ülkede ilgiyle izlenen ve sadece bu statları gelip gezmeye e, gezen e, yabancı dostlarımız var. E, önemli bir e, birikim bu. Bunu dolayısıyla Türk mühendislik, bu işin tamamını Türk mühendisleriyle ve Türk müteahhitleri, Türk işçileriyle yaptık. Burada hiçbir yabancı, hiçbir aşamasında yabancı kimse olmadı. Bu Türkiye'nin önemli bir birikimi. İnanıyorum, bakın bunu da ısrarla söylüyorum. Bu on dokuz stadyumda oluşan e, mühendislik birikimi, müteahhitlik birim, birikimi, e, iş birikimi yurt dışına çok yakın bir zamanda çıkacaktır.
Hmm.
Sayın Başbakanımız bize düşen her yerde TOKİ olacak. O kapsamda e, nerede konut ihtiyacı varsa TOKİ e, o konut başlığının olduğu her yerde, ister rezerv olsun ister ihtiyaç vatandaşların konutu olsun, o konutların hepsinin altında biz varız. Biz e, şu anda onları imal etmeye de başladık. O bölgelerde kentsel dönüşümün içerisinde de paydaş olarak varız. Ee, dediğim gibi bu tesislerin yapımında da varız şu anda ve bölgede şu anda e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla ortak bir e, protokol çerçevesinde bütün bölgedeki rezerv konutların hemen hemen tamamında, bütün kasabalarda e, rezerv konut inşaatlarına başladık. Çok yakın zamanda da belli bölgelerde teslimlere de başlayacağız yılbaşından sonra. Van'daki başarı hikayesi de bakın yaklaşık bir yıl içerisinde on yedi bin konut inşa edildi. Bu da yani bu da izah edildiğinde bu emeğin karşılığı, bu yapılan işin karşılığı ancak bu işin uzmanları ne olduğunu anlar. Bu da çok büyük bir hadiseydi. Türkiye bir yıl içerisinde on yedi bin konutu e, insanlarımıza e, teslim etti. Bu hamdolsun bu, bu ülkemizin gücünü gösteren bir şey. Allah bir daha böyle acıları vermesin ama şu çok önemli bir güçtür ülke için. Yani bu tür şeylerle karşılaşırsak hamdolsun bu birikimimiz hem mühendislik hem müteahhitlik hem işçilik birikimimiz hem de finansal birikimimiz var. Ee, ama tabii karşılaşmak istemeyiz ama bu hayatın doğal akışı, karşılaşırsak da bunları çözebilecek bir gücümüz var Allah'a şükür.
Stadyumu gezdi.